Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de e, size B M W'nin gizli servis menüsü ile ilgili e, videomu göstereceğim. Şimdi önceki videomda biliyorsunuz bu servis olayını sıfırlamayı anlatmıştım size. Şimdi de gizli servis menüsüne girmeyi göstereceğim. Buradan nelere bakabileceğimize kendimiz görmüş olacağız. Şimdi aynı düğmeye tekrar basılı tutuyorum arkadaşlar. Olmadı. Çünkü basılı tuttuğum zaman şu rakamın sıfırlanması ve tekrar geri gelmesi gerekiyor. Elimi çekmiyorum, ona dikkat ediyorum. Bakın sıfırlandı. Basılı tutuyorum elimi, tekrar geri geldi. Şimdi servis menüsü sıfırlama açılacak. Bunu, bunu hala basılı tutuyorum. Beklemeye devam ediyorum. Bakın. Heh. Şimdi arabanın e, gizli servis menüsü bu şekilde açılıyor. Şimdi burada Identification, System Test, Test and zaten sistem bitiriyor ve Unlock diye bir bölüm var. Şimdi herkes buraya giriyor ama bu Unlock'un çoğu kişi ne olduğunu bilmiyor. Şimdi bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi girmek istediğim yerde elimi basılı tutuyorum düğmeye. Burada arabanın e, işte bir dünya abuk subuk kodları kendiniz de görüyorsunuz. Şöyle geçiyorum hızlıca. İşte V I N indeks numarası. V I N numarası şase numarasının son e, yedi rakamıdır. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. O numara birazdan işimize yarayacak. Onun nasıl olduğunu anlatacağım. Şimdi yine burada komple tekrar basılı tutuyorum. Ve çıkıyor bir önceki şeye. Sistem test dediğimiz e, normalde kadranların e, check edilme olayıdır. Bakalım, bazen yapar bazen yapmıyor. Ben de yanlış yaptık herhalde. Bir dakika şöyle yapalım. Bu geçenki ışık olayına benzedi şimdi. Yap, ha, bakın şu olaydır. Yani hani kadranlarınızı ve L C D'nizi, her şeyinizi check edebilirsiniz. Bu işlem buna yaramaktadır. Bitmesini bekliyorum. Bakın arabanın bütün e, kadran kilometre saatleri test edilmiştir. Tekrar basıyorum. Evet. Bütün kadranlar gözüküyordur umarım şimdi çünkü e, kamera şey ekran olmayan bir kamerayla çekiyorum. Evet. Şimdi bunu tekrar durduruyorum. Basılı tuttuğum zaman çıkıyor. Şimdi unlock bölümüne gelelim. Şimdi demin size bir şase numarası olayından bahsetmiştim. Bu ruhsatta da yazan şase numarası. Şimdi unlock'a basılı tutuyorum arkadaşlar. Unlock'a basılı tuttuğum zaman bize bir kod diyor. Şimdi bu kod bizim gizli servis menümüzün kodudur. Yani e, buraya yazacağım benim bir rakam benim gizli menümün açılmasını sağlıyor. Şimdi bu rakam ne diyeceksiniz? E, ben şimdi buraya yirmi altı yazacağım. E, siz tabii yirmi altı yazmayın çünkü <laughs> sizin için bir anlamı yok. Onu şöyle anlatayım. Şase numaranızın e, son beş rakamını topluyorsunuz. Ben topladığım zaman benim yirmi altı çıkıyor. Sizin otuz çıkabilir, kırk çıkabilir, elli çıkabilir. Son şase numaranız önemlidir. Ben şöyle şimdi buraya yirmi altı yazıyorum arkadaşlar. Benim çünkü şase numaramın son beş rakamının toplamı yirmi altıdır.
Şimdi ve tekrar basılı tutuyorum. Basılı tutar tutmaz tak, bakın aşağıda consumption diye menüm açıldı. Range, tank, temperature, ısı. Bu işte bir, bir şey de bilmiyorum bunu yani, yalan olmasın. Speedo rev, işte neyse, sistem voltaj, akustik, error kodları, dimming L C Ds, işte şudur budur, check, factory e, correct, işte software reset. Şimdi sıradan girmek gerekirse combustion'a bakıyorum. Basılı tutuyorum. Bakın arabamız genel ortalaması yüz kilometrede e, sekiz buçuk yani fa-, hani belki siz arkadaşlar burada biliyordur ama yani benim aşağı yukarı bir iki bin kilometrede falan sıfırlanmadı arabam. Şimdi sekiz buçuk yani genel, en genel ortalamam sekiz buçuk. Tabii bu araba çalışırken de bunu yapabiliyorsunuz. O zaman da şeyi görüyorsunuz. Yani şu aşağıda da anlık gerçek zamanı ne kadar yaktığını görüyorsunuz. Range'e basalım. Range'de yani klasik yani işte altmış altı kilometre gidebilir. Ee, bu depodaki range consumption'ım yedi buçuk. Öyle söyleyeyim. Yani biraz şehir içinde akıcı kullandım, sakin kullandım ama yollar açıktı. Öyle söyleyeyim. Tekrar basıyorum. Tank diyor. Tanka bakalım ne varmış tankta. Klasik. Şimdi tankımızda bakın, e, tankımızda dokuz yüz elli dört ohm left kalan, bir dakika bu neydi? Onu tam yanlış olmasın, kusura bakmayın. Hani iki parça galiba. Bakın tank left diyor sıfır nokta üç litre. Tank right, tank, tank total boş beş nokta üç litre. Yani, e, burada tankınızda ne kadar kaldığıyla alakalı, yani yakıt tankıyla alakalı veriler al-, alıyorsunuz. Tabii depo dolu olduğu zaman bunu daha iyi algılıyorsunuz. Hani onu açıp gezmesi fena olmuyor açıkçası. Yani işte ne işe yarıyor derseniz abuk subuk işler. Şimdi temperature'a geldik. Bu turbo sıcaklıklarıyla alakalı burada konuşuyorduk bazı arkadaşlarla. Şimdi yağ sıcaklığı, soğutma ısısının sıcaklığı, bütün verileri burada görebiliyorsunuz. Yani şimdi bizim arabamızda biliyorsunuz yağ sıcaklığı yazıyor. Motor sıcaklığı yazmıyor. Şimdi arabada tabii ben yoldan geldim. Kontak kapalı. Şimdi bakın şimdi yağ sıcaklığımız doksan üç derece. Dışarının sıcaklığı otuz üç buçuk derece. Soğutma sıvısının sıcaklığı yüz üç derece. Şimdi bu hararet yapacak diye düşünmeyin. Ya bunun içinde biliyorsunuz antifriz falan var. Hani bu şekilde yüz üç olması normaldir. Yani motosiklet kullanan arkadaşlar da bilir. Motorlar genelde yüz iki derece gibi soğutmayı açarlar. Yani, e, radyatörü açarlar. Bizim arabalardaki gibi doksan değildir. E, o yüzden dolayı sistemine bir şey diyemiyorum. İşte burada sensör mensör bir şeyler yazıyor. Bakın yüz altmış altı, yüz altmış yedi değişiyor. Yani buradaki göstermem amacı da yani insanlar bazı şeyleri, bu tip şeyleri kurcalamak insanların hoşuna gidiyor. Hani ben de ne kadar yardımcı olabilirsek. Bakın bu zaman sayıcıdır. Ee, bu zaman sayıcı arabanın gerçek çalışma zamanını saniye bazlı olarak söylemektedir. Yani ben bu arabayı çalıştırdığım zaman inanın bana burada, e, bu sıfırlamadan sonra bu tam nasıl olduğunu bilmiyorum da şurada saniye devamlı sayıyor. Yani araba alırken falan kullanacak arkadaşlar buradan bakabilir kilometresine falan aşağı yukarı. Ama Nedir, ne işe yarar? Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kimi adam çok trafikte kalmıştır, az kilometre yapmıştır. O zaman o sayacın bir anlamı yok. Kimi uzun yol yapmıştır. Sıfırlasa da anlamazsınız, araba az gözükür. Şimdi Speedo Rev dediği bunlar işte cruise control, cruise control, araba çalışırken kontrol edebileceğiniz şeyler aslında. Yani limitör, mimitör bu tip şeyler yaptığınız zaman dijital olarak size bazı bilgileri veriyor. Sistem voltajımıza bakalım. Sistem voltajı önemli. on iki nokta üç volt gayet normal. Bu bazı arkadaşlarda on bir nokta dört falan çıkabilir araba yatıyorsa. Sıkıntı değil. Ee, aynı zamanda bu start stop'la zaten bu zımbırtıya göre çalışıyor. Yani nasıl derseniz, şimdi burada voltaj çok düşük olduğu zaman araba devamlı ölçüyor. Size start stop yapmanıza izin vermiyor. Onu ben dikkat ettim mesela, bir kere giderken açmıştım. on bir nokta iki on bir nokta üç voltlardayken start stop kapatmanıza izin vermiyor. Yani araba uzun süre yattıktan sonra ilk başta bunun belli bir seviyeye gelmesini sağlıyor. Ondan sonra, ha bu arada bu on dört on beş volta da çıkabiliyor. Onu da söyleyeyim. Akustik isminden de belli olduğu gibi klasik akustik telefon çalıyor yine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bir no'ya basıyorum tekrardan. Özür dilerim bu telefon çalması için. İşte bu klasik. İşte öttü mü öttü. Tamam, çıktık. Error code. Şimdi buradan arabanızın error kodlarına bakabiliyorsunuz. Bakın bende iki tane error kodu var. Şimdi bu error kodların bir tanesi, yani ben yanlış araştır, bu kodları mesela araştırdım. Dikkat ettiyseniz yani D T C falan yazıyor. Biraz fazla yanlamayın. O zaman bu araba şöyle söyleyeyim. Sistem fazla savurduğu zaman, kendi toplayamadığı zaman, siz şimdi mesela ayağınızı gazdan çekmiyorsunuz. Ben sizi biliyorum. Ondan <laughs> sonra bu araç böyle biraz fazla savurttuğu zaman sistem yani toplamaya çalışıyor, siz hala gaz verdiğiniz için ve bunu yapan başaramadığı için sistem bunu bazen error olarak yazar. Benim bu ikinci kod hatası da e, bu arabayı kodlama yaptırdıktan sonra oldu. Büyük ihtimal e, bu B M W Live ile alakalı bir şey. Yani diyordum ya size bir önceki videomda bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. O zıkkımla alakalı bir şey olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir de size garip bir şey göstereceğim. Şöyle tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi arabada fazla yanlamayın. Kendi toplayamazsa öyle error notu olarak alıyor. Yani sistem başarısız olarak görüyor. Toplayamadım gibi not alıyor gibi düşünün. Şimdi burada L C D temperature'ları falan işte neyse zıkkımlar. Panel temperature elli yedi derece yazıyor. Bu neymiş? Dimming P bakalım. İşte display, misplay, yani bazı elektronikçi arkadaşlar falan varsa veya meraklı arkadaşlar bunların ne olduğunu bilebilirler. Ben de her şeyi bilemiyorum ama yani size yardımcı olmak için işte bütün menülere giriyorum. İşte ne olmuş? on üç bin kilometre yılda yapıyormuş aşağı yukarı galiba. Şudur budur. Galiba ne demek istediğini servis call aramamışız filan falan. Böyle zımbırtılar. Check diyor. Check neymiş bakalım.
Ha, bu herhalde arabanın bilmiyorum. Ha, kilometresiyle alakalı kontrol çekleri galiba. yirmi dört bin kilometre araba, doğru. Correct factory diyor. Bak şimdi bu işte bu sıkıntılı bir olay. Şimdi burada bakın Econ Consumption yazıyor. Bu aslında nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Herkesin böyle az yaktıracağım, az yaktıracağım, az yaktıracağım dediğiniz olay var ya. Buradaki bini bin sekiz, bin dokuz yaptığınız zaman veya bin on, bin on dört yaptığınız zaman arabanız normalde yedi litre mi yakıyor? Veya sekiz litre mi yakıyor? bin on dört yaptığınız zaman arabanız sekiz litre yaktığı halde altı buçuk yakıyor gösteriyor. Yani siz psikolojik olarak kendinizi düzeltmek istiyorsanız oralarla, oraları biraz oynayabilirsiniz. Ama yani ben önerir miyim? Önermem. Çünkü yani o sekiz yaktıktan sonra ben onu altı buçuk yedi gördükten sonra bir anlamı yok. Onunla ilgili bu arada bir şey daha bir yerde internette bir araştırmamda dikkatimi çekmişti. Onu da fazla böyle abartmayın yani bin iki yüz bin üç yüz gibi abuk subuk şeyler yapmayın az yakıyor gözüksün diye. Ee, şöyle bir sıkıntı oluyor. <laughs> Motor yani anahtarla uyumsuzlaşıyor o zaman anladığım kadarıyla. Öyle bir şeyler yazıyorlar. Motor bazen açmama yapabiliyor. Yani araba çalışmama yapabiliyor. E bu durumda da böyle olmaması için siz onu yani fantaziniz için bin on, bin on dört yapsanız sekiz yakıyorsa arabanız altı buçuk yedi gösterecektir. Aslında bir nevi kendinizi kandırıyorsunuz. Ha, şunu da söylemek gerekir. Bu araba firmaları da bizi de kandırıyor. Yani hiçbir zaman biliyorsunuz fabrika verilerini aynısı yazamıyor. Ya bu hep o gördüğünüz ayarla ilgiliydi. Beni tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başınızı şişirdim. Vallahi anlamadığınız bir şey varsa tekrar bana e, sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olmak için elimden geleni yaparım. E, sürçülisan ettiysek affola. Yanlış bir bilgi versek de affola. Yorumları altında yazarsınız yanlış bir şeyim varsa. Beraber öğrenmiş paylaşmış oluruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız da sevinirim.